Normal zaten bunu Yaz aylarıyla birlikte Boşkar F5 Otomotiv olarak klima müşterilerimiz iki katına çıktı. Yılda iki defa klima gazı doldurumlarımız oluşuyor. Gerek sağlığımız için, gerek aracın performansı için yılda iki defa F5 Otomotiv olarak bunu tavsiye ediyoruz. Minimum yüksek miktarda masraflarınız meydana gelmektedir. Klima kompresörünü bozar. Bunun yanı sıra sağlığa zararlı, ciddi anlamda araç içerisindeki hava akışını düzenleyemezsiniz. Bu da çocuklarımız için, yetişkinlerimiz için bayağı bir sorun teşkil edebilir. Daha fazla yakıt tüketimi olur. Artı bu defa aracın kompresör dediğimiz, klima kompresörü dediğimiz olayın arızalanmasına sebep olur. Bu da maliyet olarak bayağı yüksek bir ödenek. O yüzden klima bakımlarınızı yılda iki defa yapmanızı tercih ederiz. Araca göre değişiyor efendim. Verilen miktara göre minimum 500, en yüksek 1500 lira arası değişiyor. Tabi burada 1500 liradan kaçar, hani esirgersek eğer yarın karşımıza daha büyük sorunlar çıkar. Minimum 5000, en yüksek 15.000 liraya kadar masraflar meydana gelebilir. Bu da hem sağlığınız için hem cebiniz için Zamanında yapmanızı tercih ederiz.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Bosch Car Servis olarak klima bakımlarınızın yapılmasını öngörmekteyiz. Neden klima bakımı yapılmalıdır? Klima içerisinde mevcut olan toz filtreleri zamanında temizlenmediği takdirde aracınızın performansını ve kullanıcının konforunu etkileyecektir. Aynı zamanda çevreye kötü koku ve bakteri yayacaktır. Sağlığınızı düşünüyorsanız yılda 2 kez klimanızın iç ve dış bakımını yaptırmayı ihmal etmeyin.